Dur kızım, otur. Sumitra herkese limonata getirecek şimdi.
Hayır teyze, canım istemiyor. Ben gidip uzanacağım.
Hamileyken insanın ruh hali değişebilir. Ama iyi bir şey. Dinlensin.
Cagu. Ne yapıyorsun Cagu? Neden onu kırıyorsun?
Hayır abla, bana engel olmaya kalkma, kıracağım bunu.
Ama ocağı neden kırıyorsun?
Bu değil miydi? O tatsız yemekleri hazırladığın ocak bu değil miydi işte? Elini bile yakmıştın abla.
Yeter artık Cagu. Ocağı nasıl suçlarsın? O yemekleri ben hazırlıyordum. Zaten babaannem sizinle yememe izin verdi artık.
İyi. Teyzem babaannemi ikna etmiş demek ki. Teyzem hep burada kalmayacak ama bunu biliyorsun. Teyzem gidince babaannem fikrini değiştirirse? Bu tuğlaları öyle bir yere saklayacağım ki bundan sonra babaannem arasa bile asla bulamayacak.
Cagu, beni bu kadar düşünüyorsun demek.
Abla, eğer daha büyük olsaydım hiç kimse seni ağlatamazdı. Babaannem bile. Babaannemi asla dinlemezdim. Hem zaten herkesi yok yere cezalandırıyor.
Hayır Cagu, öyle söyleme. Babaannem ailenin en büyüğü. Biliyorum, o da bunları isteyerek yapmadı. Gelenekler var. En büyüğümüz olduğu için de o uygulamak zorunda. Biz de küçük olduğumuz için sözünü dinlemek zorundayız.
Abla, ben büyüdüğüm zaman sana kocaman bir ev yapacağım. Sadece sana. Oranın en büyüğü olursun. Orada herkes seni dinler. Kimse sana itiraz edemez. İstediğin gibi yaşarsın. Canın ne isterse kendin seçersin.
Hayır Cagu. Ben büyük ev istemiyorum. Kimseye emir vermek istemiyorum. Beni çok seven bir kardeşim var. Başka bir şeye gerek yok. İstemiyorum.
Kesariya Balamu Avo.